Çanakkale Kemikli 11 Haziran 2023. 10-15 metre aralığında kayaların arasına baktığımızda eşkinaları görüyoruz. Bu yuvadakiler küçük. Burada hem beslenip hem de saklanıyorlar. Etrafta sarı, mavi ve siyah süngerler var. Küçük eşkinalar avcılardan saklanıyor. Bu bölgedeki düşmanları sinaritler. Ben de yaklaşmayan uzaktaki sinaritleri avlamak için bekliyorum. İki tane iri sinarit beni görüp uzaklaşıyor. Papazlar, isparozlar, kupez ve izmarit sürüleri sakince yüzüyor. Etrafta pek avcı balık yok. Bu bölgede de çokça deniz karpuzu var. Büyük balık göremeyince bitki ve küçük balıkları izliyorum. Üstteki yüzgeci açık gezen bu balık erkek gelin balığı. Şu anda dişiyi kovalıyor. Dişiler daha sade ve küçük yapıda. Erkek gelin balıkları ise agresif ve renkli. Tüplü anemon. Lapin ailesinden ördek balığı. Güzel bir yazılı hani. Çoğu kayanın arasında buradakiler gibi Akdeniz müreni var. Yaklaştığım için saklansalar da 1 metreden uzunlar.
Küçük bir karagöz. 1-2 dakikalık agaşonlarımda yaklaşmayan tek gezen, çupra, yazılı orkinos, palamut, baraküda gibi türleri gördüm. Ve birkaç kez denk geldiğim sinaritlerin dışında büyük balık göremedim. İlk defa dalış yaptığım bu bölgede gördüklerimi aktarmaya çalıştım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.